Merhaba, ben Gölgem Şirikçi. Size Penti'nin YouTube kanalından sesleniyorum. Bugünkü videomuz iyi bir egzersiz öncesi ısınma ile ilgili. Hadi başlayalım. Önce başımız. Ön arkaya. Omuzlardayım. Öne doğru iyice yuvarlıyorum omuzlarımı. Arkadayım. Çektim kolumu önden. Saldım yavaşça. Diğerindeyim. Yavaşça sırtımı ve arka kolumu esneteceğim. Saldım, diğerindeyim. Bacaklarımı açtım yavaşça. Önce sağ ayak bileğime doğru yavaş yavaş yaylanarak esniyorum. Ortadayım. Yavaşça sola geldim. Tekrar ortadayım. Şimdi esne, kapa, esne, kapa, esne, kapa. Kapandığım noktada esnemeye devam ediyorum. Yavaşça döndüm. Sağ topuğuma doğru esniyorum. Tekrar geldim kontrollü bir şekilde sol topuğuma doğru esniyorum. Tekrar yavaşça ortadayım, esnedim. Ellerimi yavaşça arkada birleştirdim. Sırtımı, omuzlarımı, bacaklarımın arkasını esnetiyorum iyice. Birkaç saniye bekleyebilirsiniz bunda. Yavaşça önce kollarımı saldım. Sonra gövdeyi, en son başımı kaldırıyorum. Şimdi hareketlenelim. Arkaya doğru koşuyorum. Dizlerimi çektim. Biraz da ip. Açma kapama yapıyorum. Sırt ve bel. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, daha fazlası için de Penti'nin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.